Anadolu'da taş devrinde yaşamış olan Neolitik'teki Neolitik farmerlar yani Neolitik çiftçiler hakkında bugün yeni bir bilimsel araştırma yayınlandı. Bizim genetik yapımızda Anadolu Türklüğünde Anatolian Neolitik farmerlarında önemli bir yeri olduğunu hepimiz biliyoruz. Bakalım bu Neolitik farmerların atasoylarının devamı, aile kavramı, aile kuramları, genetikleriyle ilgili bu yeni çalışmanın sadece özetini size açıklayacağım arkadaşlar. Çalışmamız oldukça kapsamlı bir yapıda. Neolitik Çatalhöyük'te kadın soyları ve değişen akrabalık kalıpları adında bir çalışma. Tartışmalar Yakın Doğu ve Anadolu'da ilk tarımın ortaya çıkışının bir tanrıça kültüyle bağlantılı olduğunu uzun süredir öne sürüyor. Ancak bu toplumlarda baskın kadın rolüne ilişkin kanıtlar çok azdır. Orta Anadolu'da kesintisiz bir yerleşime ve görünürde eşitlikçi bir yapıya sahip önemli bir yerleşim yeri olan Çatalhöyük, Doğu Höyük'ündeki yüz otuz bir paleogenomu yani ölmüş insanların fosilleşmiş genlerini kullanarak Neolitik Güneybatı Asya'daki sosyal örgütlenmeyi, hareketlilik kalıplarını ve Asya'daki sosyal örgütlenmeye bağlı cinsiyete dayalı uygulamaları inceleyen bu araştırmada Neolitik Avrupa'da ataerkilliğe dair yaygın genetik kanıtların bulunmasının aksine Çatalhöyük'te Anadolu Neolitik farmerları bireylerinde ataerkil yani babanın soyunun baskın olması ve babanın ailenin sahibi olmasına yönelik hareketliğe dair bir belirti ortaya çıkmamıştır. Çatalhöyük'teki otuz beş binada aynı evde birlikte gömülen bireyler arasındaki genetik akrabalıkları analiz ederek Çatalhöyük'ün erken döneminde binalar içinde ve komşular arasında Güneybatı Asya'daki önceki çanak çömleksiz Neolitik dönemlere benzer olan yakın bağlar tespit edilmiş. Bu model zamanla zayıflasa bile milattan önce yedi bin yılının sonlarına gelindiğinde aynı binada gömülen alt e, yetişkinler e, benzer diyetleri paylaşmalarına rağmen nadiren genetik olarak yakın akrabaydılar. Yine de alanın yerleşimi boyunca Çatalhöyük binalar içinde genetik bağlantılar baba soyundan ziyade anne soyundan daha fazla bağlantı olduğunu gösteriyor. Ayrıca erkeklerle karşılaştığında alt yetişkinlere yönelik farklı cenaze muamelelerinin de bulunduğunu, kadınlara ilişkin mezar hediyelerinin sıklığının daha yüksek olduğunu, sonuçların Batı Avrasya'daki büyük bir Neolitik toplulukta anahtar kadın rollerinin bin yıl boyunca devam ederken akrabalık uygulamalarının nasıl değiştiğini ortaya sunuyor. Tabi burada benim belirtmem gereken bir şey de var. Ana tanrıça formülü Kibele, özellikle heykelciklerini çok yakından biliyorsunuz. Bugün artık bizim dilimize de Sibel olarak geçmiş olan ismin Kibele ana tanrıçadan geldiğini ve burada babaların ailenin yönetiminden ziyade çocukların anne bakımından daha akraba olduğunu söylüyor arkadaşlar. Fakat bu milattan önce yedi bin yılından itibaren burada da değişmiş. Bu bilgiler bizim için hayati önem taşıyor. Anadolu'daki insan yerleşimi, genetik, Y D N A, insan göçlerinin baba tarafından aktarımı ile ilgili çalışmalar tabii ki Anadolu'da yaşayan biz insanlar için de oldukça önemlidir.